Bayram dersi yapalım. Şimdi bayram dersinden önce birkaç tane bir şey zikredeyim. Allah Celle Celaluhu Celle Şanuhu bazı günlere değer veriyor, kıymet veriyor. Mesela Arefe gününe, Zilhicce ilk dokuz güne, bayramın üçüne Cenab-ı Hak değer vermiş. İlleti o. Tabii ki hikmetsiz yapmıyor. İnsanda mutlaka karşılığı var. Kainat büyük insan, insan kainatın küçültülmüş bir listesi. İnsanda cari olan kanun büyükte de vardır. Dolayısıyla bayram öyle değer vermiş ama tecellisini <clears throat> farklı boyuta taşımış. Yani farklı yapmış. Esma ve sıfat ve zatına bakan aynedarlığı farklılık arz ediyor. Yani bayram yaptım diyor derken bazı şeyleri de bayram yapıyor. Mesela muhabbet ilahisinin tecellisine vesile oluyor. Fakat bu Allah'ın değer verdiğine değer vermemek o nispette gayza da muhatap oluyor. Cenab-ı Hakk'ın gayzına da muhatap oluyor. Değer vermeyenler. Şimdi bayram, ben uzatmadan bayramın bizdeki birkaç tane karşılığını söyleyeyim. Sonra nasıl davranacağımızı birkaç tane şey zikredeyim. Ne yapacağız yani bayramda? Sonra yeri okuyacağım. Bir kere dargınlıkların barışılmasına mani olan enaniyet var, gurur var. İki tarafta barışamıyor, enaniyet var. Cenab-ı Hak bayram getirerek böyle bir zemin hazırlıyor. Yani ikisinin de enaniyetini kırmasına şey yapmıyor, zorlamıyor. Enaniyetini alıyor. Diyor ki ben bayram yaptım diyor. Hiç barışan da barışılan da enaniyeti, gururu, kibri girmeden ha bayramdır diye. E nasıl mesela ufak yaşta olan <coughs> e, gidiyor, barışıyor. Barışırken enaniyeti rahatsız olmuyor. Bayramdır diyor. O da diyor ki ya bu aciz kaldı, mecbur kaldı da benimle barışıyor değil, bayramdır diyor. Onda, onda o kibir, gurur olmuyor. Barışanda da öyle bir zor bir şey aşma olmuyor. Dolayısıyla adeta Cenab-ı Hak üzerine alıyor gururu.
Yani aşmaya vesile oluyor. Üç, bu bayramın <coughs> e, teşrik tekbirleriyle başlamak şartıyla e, üçüncü günün ikindi namazı son buluyor. O zaman panayır yapıyor. Yani diri ile ölü arasındaki münasebet tamamen kalkıyor. Müthiş bir alışveriş oluyor. Muhabbet ilahinin vesilesi olduğundan dolayı. Şimdi bayramda ne yapmak gerekiyor? Allah nereye değer verdiyse ona değer vermek lazım. Mesela camiden çıktığımız zaman edep ve terbiye ve adap olarak, yani İslam'ın bize vermiş olduğu terbiye dairesinde yapmamız gereken şu. İlk önce diri, sonra ölü. Dirilerle münasebet kuruluyor, sonra ölüler. Dirilerle nasıl münasebet kuruyoruz? Gene Allah'ın değer verdiği sıralama yapılıyor. Ziyaret, aramalar, görüşmeler yapılıyor. Allah en çok kime değer veriyor? Peygamberlere veriyor. Varislerine geliyor, veriyor. Varislerine, asıl imamları. Sonra felemsal felemsal, derece derece olanlara, ilmiyle, ilmiyle amil olanlara, ilmi olanlar sonra, ilmi, ilmini yaşayanlara, sonra ilmi olanlara, böyle derece derece geliyor. Yani onu hukuktaki sıralamayı yaparsan fıkıhta, hukukullah, hukuku Resulullah, hukuku asfiya, hukuku mutedin valideyn. İlk önce Allah'ın dediği gibi yapmak. Peygamber aleyhissalatü vesselamın hukuku. Sonra asıl imamı ve onu yaşayan ve yaşatanlar. Sonra dindar anne baba. Mutedeyyin valideyn. Mutedeyyin. Bu sıralamayı yapmak lazım. Mesela bir misal vereyim. Cuma, şey, bayramdan çıktın. İmam-ı Gazali Hazretleri ileride oturuyor. <clears throat> Annem baban da şurada oturuyor. Hangisini gideceğiz? İlk bayramlaşma. Örnek yani. Bu sıralama yapılması lazım. Sonra aynı sıralama ölülere yapılıyor. Aynı acayip bir şey ya. Mesela şurada bir mezarlık var, annem baban yatıyor. Bu tarafta bir alim yatıyor. Mesela ben uygulayayım, Kırıkhan'da yaptım. Kırıkhan'da Beyazıt-ı Bestami Hazretleri yatıyor. Öteki tarafta bayağı tanıdıklarım da yatıyor. Bildiğim mesela dört yüz sekiz evlerden vefat eden alimler var.
İlk önce ona. Sonra babam da orada olsa ilk önce alime. İlmiyle ameli, ilim sahibi seviyesine göre sonra mütedeyyin valide. Sırada böyle. Kurbanın içeriğinden bahsetmiş. Ondan sonra geçiyorum. <clears throat> İnsan Cenab-ı Hak maddi ve manevi cihatla vazifelendirilmiş. İnsanda gayz ve kahar sıfatının tecellisi olarak bizde o duygular var. Cihat duygusu yapabilsin diye. Onu belirli sebeplerle boşaltılması lazım. Yoksa yönü değişiyor. Kurban o kan akıtılması ile insandaki kan akıtma e, duygusu ve potansiyel <coughs> enerjisi tahliye oluyor. Kan akıtılan toplumlar Müslümanlar oluyor. Kan akıtmayan toplumlar İslam'ın dışındaki toplumlarda oluyor. <coughs> Şimdi mukayese adına söyleyeceğim iki üç tane misal. Bu söylediğim hükmünü teyit etme adına. Kurban adeti kullanılmayan toplumlardaki sporlar tamamı kan üzerine kurulmuş. Boks, karate, yani bunun üzerine hepsi araba yarışları. Yani nereye bakarsan kan var yani. Mesela o kan tahliye olmayı anlatacağım. Nasıl böyle insan Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ya Ayşe kurbanın yanında ol. Yani kesilirken böyle vekalet verdi alır. Kan akmasını gör. Onunla beraber Allah hem gayzı alıyor senden hem de günahlarını alıyor. <clears throat> Mesela bir düşünme payı verme adına örnek vereyim. Top sahalarında kan yok ama e, vurup kırma var. Gayz ve nefret var, küfür var değil mi? Futbolcularda da var kırıp dökme. Seyirciler zaten biliyorsun. Ve bir ordu, polis ordusu zor tutuyor. Boks tamamen top gibi değil. Bizzat kan üzerine kurulmuş. Tamamen kan. Hiç tanımadığı insan, tanımadığı insan dövüyor. Dışarıda kavga etse, öldürse katil oluyor, ringde öldürse kahraman oluyor. Böyle bir şey. Ve boks maçlarında, ringlerde pek polis yoktur. Yani maçkada yoktur. Şimdi kan akıtma, öldürme üzerine kurulan, bizzat öldürmek, bizzat vurup kırmak üzerine kurulan bu dövüş sanatlarında herkesin ortasında yapılıyor. Bir ring ortada ve korumasız.
Futbol ise kan üzerine pek değil ama vurma kırma olduğu halde ordu kuruyor. Sebebi ne? Halkın seyredenlerin böyle coşuyor. Boks vurduğu zaman kan akınca bir yer kılınca onun için bu deşarj olması arkadaşına kalmıyor. Kan üzerine kurulmuş. Demek ki insanlarda kan görme özelliği var. Kan dökme potansiyeli var. Kurt gibi, çakal gibi kan üzerine besleniyor. Bu dünyanın merkezindeki mağma patlayıp da volkanla nefes alması gibi kan görmeyle insan o kan dökme özelliği, potansiyeli tahliye oluyor. Osmanlılar'da ve İslam toplumlarındaki spor ise güreştir. At yarışı, ok yarışı gibi hem içsel alemi rahatlatmaya, bedensel olarak geliştirmeye, toplum olarak birbirindeki istidat ve kabiliyetin gelişmesini ve toplumdaki bir cihat ruhunu canlı tutmaya vesaire vesile oluyor. Allah Resulü de atla yarışmış. Ama kan üzerine bir yarışma yoktur. Avrupa'nın yani ta şeye kadar yani e, araba yarışından tutun diğer bütün yarışlarda hemen hemen ya bizatihi veya bir perde ilerisi kan var. Güreşte kan yok yani. Yani böyle hiç vurma, kırma yok. <clears throat> iki yüz yetmiş dört lemalar bayram dersi şimdi. Bunun hakkında sorusu olan var mı?
Hocam İspanya'daki olay, e, bilim bunu e, tespit etti.
Ya. Ya.
O yıl İspanyalılar rahatlıyor. Arenadaki boğa güreşindeki kanı görünce.
Evet. Allah razı olsun. Çok güzel hatırlatma yaptın.
Bu bilimsel olarak tespit ettiler.
Boğa ne kadar zulüm. Ok atıyor, kılıç atıyor. İns Abu elimi koyuyorum. Allah temin ettiği için söylüyorum. Bazı videolara denk geliyorum, getiriyor. Vallahi seyredemiyorum. Kapatıyorum. Boğalara yapılanı. Ama o adam zevk alıyor. Nasıl o? Ben tahammül edemiyorum o boğa yapılanı. Ayağını kırıyor, kılıncı saptırıyor. Ama ya Rabbi oku. Kan akıyor bir taraftan. Hayvan bu ya.
O kan akışında rahatlıyorlar.
Rahatlıyormuş.
En son zaten revaçta kickbox'tur da çok kan. Her türlü bu yani.
Kan. Yani ne kadar tehlikeliyse o kadar revaçta ve çünkü bu da gösteriyor ki insanda tahliye olmayan gayz, gadap duygularının tahliye sebep, sebebidir bu kurban. Rahatlıyor. Çok acayip.
Onun için bakmak.
Lazım.
E, tabii kana Ayşe validemiz o da şey, evinden çıkartmış. Ve kesiliyor, örtün. Orada kesiliyor. Bak diyor. Bu zalim, zalim beşer, kurban diyor. Tamam mı? Kurban kesiyorsunuz. Öteki taraftan e, e, kuzu eti istiyor. Hain bu adam. Hayvanı kesiyorsunuz diyor. Ulan bari olmuş, olgunlaşmış ve artık miadı do- dolma, kemal yaşına bulmuş. Sen daha süt çocuğunu kestiriyorsun. Kuzu eti istiyorsun. Et yemiyorsan tamam. Senin iddianı kabul ediyorum. Bunu söyleyen Avrupa, baksın bakalım sporuna. Bir tanesi bir C D verdi bana. O araba yarışında nasıl yanıyor? Adam nasıl yanıyor? Vesaire. Hep bunun üzerine kurmuş. İspanya'yı dedi.